Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Savaş Dayım'la birlikte Mobile Legends oynayacağız. Ben daha yeni başladım ama yani şimdi o yüzden kolay oynayacağız.
Evet, şu an
Hı,
kolay oyun oynayacağız botlarla. Ee, Kübra'nın alışması için daha sonralardan e, beşe beş oynayacağız.
evet.
Ee, Kübra alışana kadar bir video çekelim dedik. E, Bunu seri haline getireceğiz değil mi Kübra?
Aynen.
Evet, başlatabilirsin. Oyuna başlat.
Tamam. Hı,
Evet, şimdi karakter seçeceğiz.
evet.
Ee, sen Layla oynamıştın zaten.
Hı hı.
İstersen Layla alırsın.
Aynen Lale.
Ben de senin yanına destek alırım.
Tamam. Evet.
Evet.
Hı, nasıl seçeceğim? Lale'ye dokundum.
Hmm, tamam. Evet.
Hı, tamam.
Tamam bastık. Ben de Franco alıyorum.
Tamam. Bunu beğeneceğinizi düşünüyoruz bu arada.
Evet.
Yani izlenmeler iyi olsun o yüzden.
Evet. Beğeni, beğeni atarsanız seviniriz. Yorum da atabilirsiniz.
Evet.
Belki ileride beraber oynarız.
Aynen.
Bilen varsa yorumlara yazsın oyunu. Oyunu bilen varsa yazsın yorumlara.
Evet, oynayabiliriz beraber.
En sevdiği karakterler. Evet, başlayacağız.
Aynen. Şimdi bunlar bot değil mi şu an? Alışma için.
Ha yok, beşe beş girdik de bir dahaki oyun gireriz.
Değil mi? Tamam olsun.
Olsun, fark etmez.
Deneyim olur.
Evet.
Evet, ha, donmuyor tamam.
Evet, bak yanındayım ben.
Aynen. Arkadaşlar. Şu Kübra yazan benim biliyorsunuz zaten.
Hı hı. Şimdi ben senin önünde duracağım, tamam mı?
Tamam. Hı.
Ee, ben adamları çekeceğim çekicimle. Sen de ateş edeceksin yani.
Ha, o destekçi tamam.
Sen bunları öldür şimdi. Yani ben senin destekçinim şu anda.
Tamam.
Sen minyonları kes.
Şu an kimse gelmiyor. İyi.
Evet.
Aha. At at geriden.
Hmm.
Geriden ateş.
Ay tamam.
Tamam o kaçtı, gel şimdi bana.
Ha, ha tamam.
Bak şimdi kaçtı.
Evet, şuradaki böcek.
Gel şimdi bunlara ateş et. Bunları öldür. Aha vur şimdi buna.
Ha, ha,
Vur vur vur. Saldır. Vur. Bravo.
ha, tamam.
İşte böyle.
Şuradaki böceğe vurabiliyor muyum?
Tamam vur vur ona da vur. Onu öldürelim. Ondan da altın kazanıyorsun.
Tamam. Ay gücü alayım.
Tamam. Şimdi bunlara ateş et.
Hı, öğrendikçe sarıyor ama.
Değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Aha.
Vur. Ateş et.
Boşa
Gel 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 gel. Öldü o. Gel.
zaten. Dur.
Vur. Evet.
Tamam.
Şimdi canın az. Öldün.
Ha.
Şimdi doğacaksın.
Ha, yeniden doyuyoruz yani.
Ha, yeniden doğup bana yanıma geleceksin.
Tamam. Geliyorum. Neredesin?
Gel. Yukarı bak.
Tamam.
Bak, alttan. Alt taraftan gel. Bu tarafa gel.
Ha, şöyle.
Hı hı.
Tamam.
En aşağı. Bak geliyorum ben sana.
Şunları ateş edeyim. Ha.
Geldim.
Tamam.
Gel.
Buradan mı? Seni takip ediyorum.
Hı hı. Bizim bizim lane'imize gidiyoruz.
Tamam.
Ha tuttum.
Aha.
Vur. Aa kaçtı. Flash attı. Sıçrama attı.
Hı.
Gel şimdi yanıma. Şimdi benim ultim açıldı.
Geliyorum.
Benim arkamda dur.
Tamam.
Hı. Sen bunu öldür. Şey. Minyon.
Minyon.
Tamam kes minyonları şimdi. Evet. Hı.
Aha. Dur.
Gel geri. Tamam. Doğacaksın.
Tamam.
Ben onu öldüreyim ya. Gel bakayım sen.
Hı. Senin karakter de güzel vuruyor ha.
Hı. O işte destek.
Bir de araba var. Arabayı da oynuyorum. Johnson. Bilen bilir.
Ben yeni başladığım için bilmiyorum şu an.
Johnson. Ha, sen, sen oynayacağız beraber.
Geliyorum ben yanına şu an.
İyi öğrendin orman. O şu an bulunduğumuz yer orman. Ormanın içindeyiz. Burası da bizim, burası da bizim lane'imiz.
Ha, buradasın.
Burayı ittireceğiz böyle.
Tamam. Az önce ben minyonlara mı öldüm?
Yok adam karşı takımda birini öldü.
Hı.
Gel.
Hı.
Şimdi bak adam geliyor. Yakalayamadım. Gel gel.
Allah.
Gel gel.
Geliyorum da şey.
Çık çık geri git. Aferin. Canın az.
Aynen. Dur ay.
Ben de öldüm. Evet.
Aynı yerde doğuyoruz. Belki bir gün takipçilerimizle oynarız. O yüzden yazın adlarınızı falan.
Evet. Oyunu bilen yazsın. Beğensin.
Aynen. Az önce nasıl öldüm?
Hı. Gel. Vur. Vur. Aa, kaçtı. Hemen flash attı.
Nerede?
Gel gel. Gitsin o. Gelir o birazdan.
Kaçıyor hemen. <laughs>
Şimdi öleceğini anladı ya, kaçıyor. Bak bizim adam saldıracak ona şimdi.
Tamam.
Öldü. Gel.
Heh, tamam.
Şimdi kuleye gidebiliriz. Gel şimdi. Kimse yok.
Hemen fırsattan istifade.
Kuleye vuralım. Aynen öyle. Ultini de boşuna kullandın.
Evet. Öf.
Gel buna gel. Ha, kaçıyor.
Nerede? <laughs> Kaçma. <laughs>
Benim yürüyüşe bak Allah'ını seversen.
Kaba.
Göbekli. <laughs> Göbekli.
<laughs> Bir de benimkine bak. Benim saçlarım sallanıyor.
Ha. Gel şunu alalım. Gel.
<laughs> Tamam. Geliyorum.
Öldü. Aa.
Ay ay. Aynısı sen.
Aha tuttum.
Aynı sen.
Vur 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 vur. Evet. Bunlar ne teslim oluyor? Ne alaka? Evet.
Evet geldi yine ya Allah'ın.
Kaç kere kaç kere öldün.
<laughs> Yo.
Ben de öldüm.
Hep de bunu ölüyor sen.
Evet, oyun güzel ama.
Değil mi?
Hı hı. <laughs>
Böyle emojiler var işte, sen de öğrendikçe bu emojileri şey yapacaksın, öğrenirsin.
Omo, emo, emoji.
Emoji.
<laughs> Emoji.
Emoji. Böyle var.
Başka.
Böyle var. Bu bize ateş ediyor. Kaç.
Ay
Aa, diğerleri de geliyor. Kaç kaç.
Allah Allah. Dur ben şuraya. Ha. Geliyorum yanına.
Ha, saldırsın da ondan sonra gidelim.
<laughs>
Aha tuttum. Vur vur vur. Aa, gel sen de bakayım. Gel gel.
Gel buraya.
Aha o da beni çekti. Lan no.
<laughs>
Kaç kaç. Kule vuruyor sana.
Sen öldün mü şu an?
He.
Ay tekrar.
<laughs> Kaç oralardan geldiler sana.
Allah. Ben de öldüm.
<laughs> Sana tek attılar.
Evet. Ben basitim tabii ilk baş olduğu için ben size göstereceğim sonra.
<laughs> He. Sonradan öğrenirsin.
Yani.
Evet. on yedi on beş onlar yeniyorlar. Bak bu yukarıda yazıyor, gördün mü? Onlar da on yedi kilo almışlar.
Ha, skor mu?
Ha, sen neredesin? Ben doğdum.
Geldim.
Gel bakalım.
Sen neredesin ki? Ormanda mısın?
Ortada.
Evet, tamam.
Burası orta koridor.
Okey. Hı hı.
Aha. Kaç kaç kaç.
Çok rahat.
O çeker seni şimdi.
Tamam. Ay. Hoş. <laughs>
Sen benim arkamda dur hep.
Tamam.
Ben onu çektim mi sen de ateş edersin.
Tamam. Ya git. Allah'ım.
Vur, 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 ne varsa.
Vur vur vurma. <laughs> Neyle vurayım?
<laughs> Eldim he.
Geçmek, geçmek. <laughs> Ay. Aa, bir şey oldu. Ha, tamam.
Evet, bu arada küçük bir hatırlatma. Moraliniz <laughs> bozulabilir biraz. Yarın okul var.
Ne?
<laughs> Yarın okul var.
Ee,
Bazılarının yarım gün de benim de yarım gün yarın.
neyse haftaya kar yağacakmış. Belki tatil olur.
Amin.
<laughs>
İnşallah yağar yani.
Vur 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 vur.
Allah'ım. Ben kime ölüyorum onu bile anlayamıyorum ki.
Orada birini öldürüyorum işte. Hepsi bir anda ateş ediyor.
Hep de oraya yoğuşuyorlar. Ben ne yapayım? <laughs> dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet. Bu arada bizi yenecekler herhalde.
Selam.
Bu ara.
Öf, evet. Neyse başlangıç için. Ha.
Olsun. Gel bakayım sen böyle. Aha.
<laughs>
Vur vur vur.
Ya.
Öldü öldü.
Ha, tamam. <laughs> Ya sen büyüyeceksin de. Neyse ne diyeceğim <laughs> unuttum.
<laughs>
Sen büyüyeceksin de büyüyeceksin mi?
Aha. Gel bakayım sen böyle. Gelemedim.
Ya.
Tutamadık.
Evet.
Tutamadık. Aha.
Maalesef o beni tuttu ama.
Sen yok oldun orada.
<laughs>
Aha şunu da çekip gel bakayım sen böyle.
Çimenlerde gözükmüyor ya. Çekti işte.
Bak. Gelme üstüme.
<laughs>
Evet. Gel hadi.
Geliyorum. Telefonum. Birazcık otlanayım dedim de.
Vur. Ah be.
Ne oldu? Ha. Ha. Ya sen sandım onu ben.
Öldüm.
<laughs> Biraz fazla amatör.
<clears throat> Evet.
Evet.
İlk oyun yeneceğiz herhalde. Olsun.
Yen yeneceğiz değil yenileceğiz.
Aynen yeneceğiz.
<laughs>
Geliyorlar akın akın. Kesiyorlar. Evet, ateş ediyorlar üstümüze.
Yazık.
Siz hayırdır ya? He he. Hayırdır. Vur vur ha, ultin dayı. Sen gel gel gel. Ha geliyor sana. Vur şuna, vur vur.
Ya hoş.
Hoş.
Hoş. Ya ben daha küçüğüm. Ya ölünce dakika saniye çok uzun. otuz saniye bekliyorum.
He, evet. Onun için ölmeyeceksin. Ölürsen beklersin.
Evet.
Evet. Oyun bitiyor. Direnin askerler.
Pek direnemiyorlar ama.
Direnin.
Ha.
Gel. Aha, çekemedik.
Şu ay. Ya bak.
Vurun şuna.
<laughs>
Kaçıyorum. Canım.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Ben bir atışta ölüyorum sebep. <laughs>
Çünkü minyon kesmen lazım. Se- Çok az minyon kestin herhalde ondan dolayı. İlk başladığında.
Muhtemelen.
Neyse, ilerleyen zamanlarda daha iyi olacak.
Hı, aynen.
Yani evet, yenildik.
Derin, derin, derin.
Evet, bitirelim o zaman.
Evet.
Bu da böyle bir şeydi.
Ben biraz daha alıştırma yaparsam.
Oynadık. Evet, biraz daha alıştırma olursa güzel olur.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda bu oyunu seri olarak çekebiliriz, değil mi?
Evet öyle yapalım.
Çünkü beraber giriyoruz. Güzel olur yani.
Hı hı. Aynen size de gireriz isterseniz varsa oyun sizde.
Evet, oyunu bilen arkadaşlar varsa olabilir.
Aynen öyle bir şey yaparız yani.
Ama biraz daha alışalım. Alışması lazım Kübra'nın.
Evet.
Ondan sonra. O zaman
Ve hafta içi çok video gelemeyebilir de hafta sonu çekeriz. Beraber çünkü okul var.
evet. Evet, vedalaşalım.
Görüşürüz. Goodbye.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye.